Kitap çıktı bugün de imza günü sevenlerinize
Evet, bugün imza günü sevenlerimle buluşacağım. Ne söyleyeyim vallahi, hem çok heyecanlıyım hem çok mutluyum. İlk defa böyle bir denemem oldu. Ee, ama çok büyük ilgiyle karşılaştım. Çok güzel geri dönüşler alıyorum.
Ben bir iki tane göreyim.
Çok şükür ki.
Alacağız mı onu?
Bugün de böyle kalabalık.
Kitabı yazmanızdaki en önemli etken neydi?
Çok güzel.
Sizi ne teşvik etti?
Ee, vallahi aslında beni menajerim Gülcan teşvik etti. E, niye dedi yani, e, hani birikimlerini, deneyimlerini, gözlemlerini insanlarla paylaşmıyorsun. Böyle bir şey ne dersin dedi. Önce bir hani ay olur mu acaba falan, ondan sonra iyi ki de yapmışız. Ee, yani insanlarla paylaşmak istedim. Bir de hani kalıcı bir şey, bir hatıra bırakmak, e, belge bırakmak gibi düşündüm.
Sizce nasıl bir kitap oldu? Yani nasıl tarif edersiniz? Kadınların dertlerini, kadın, kadın, kadınları dertlerini, sıkıntılarını anlatan bir kitap mı?
Valla evet.
Siz nasıl tarif edersiniz kitabı?
Ee, aslında bir söyleşi kitabı bu. Minik söyleşi tadında bir e, kitap. Hani soru cevap şeklinde gidiyor. Çok geniş kapsamlı bir röportaj kitabı da diyebiliriz ama kadına dair her şeyi konuştuğumuz, yani kadınları ilgilendirecek, işte kadına şiddetten, işte güzelliğe, e, aşktan, ilişkilerden, estetiğe, her şeyi bulabilecekleri, keyifle okuyacaklarını düşündüğüm bir kitap.
Hayırlısı olsun diyelim. Onun haricinde uzun yıllar oyunculuğa da ara verdiniz bildiğimiz kadarıyla.
Çok teşekkür ederim.
Bu ayrılığa sizi iten sebepler neydi?
Ya
Sektör mü? Yani işte uzun çalışma saatleri mi diyelim?
hepsi aslında, hepsi istediğim gibi, istediğim gibi bir e, projeyle buluşamamak aslında en önemli nedendi.
Bir kırgınlık mıydı ya da
Ama o arada oyunculuktan ben aslında hiç kopmadım. Hep tiyatro yaptım o dönem zarfında. Ee, ama şimdi tekrar bir dönüş yaptım.
sektördeki şartlar mı sizce efendim ağır?
Üç Kız Kardeş'te oynadım geçen.
Sektördeki şartlar mı ağır? Yani siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, şartlar hep ağırdı. Yani hep öyleydi. Biraz şimdi tabii sürelerin uzun olması, e, hani çalışma e, saatlerinin çok uzun olması falan tabii ki zor. E, ama hep zordu. Yani oyunculuk hep zordu.
Hep zordu.
Sektör hep zordu zaten. Evet.
Tiyatroda yapıyorsunuz bildiğimiz kadarıyla.
Tiyatro yapıyorum.
Devam edecek mi yeni sezonda?
Aynen ediyor, edecek. Kibarlık Odası devam ediyor. Oyuna devam.
Oyunlar.
Geçtiğimiz günlerde de evliliğin insanın doğasına aykırı olduğunu söylediniz ama bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Çok merak edildi acaba Aydan Şener aşka küstü mü diye. Hayatınızda da kimseyi istemediğini söylemiştiniz.
Yo, aşka küsülür mü? Aşk o kadar güzel bir şey ki aşka küsülür mü?
E, yeter ki doğru insanla doğru zamanda e, buluşulabilsin. Öyle bir şey yok ama hani evlilikler, yani gördüğüm kadarıyla hani yüz evlilikten ikisi üçü ancak böyle çok ideal e, gidebiliyor ya da üçü beşi ama e, genelde insanlar en azından bir taraf e, evliliği taşıyamıyor diye düşünüyorum.
Son,
Evliliğin aşkı bitirdiğini mi düşünüyorsunuz yani?
Onun için e biraz biraz öyle düşünüyorum. Çünkü aşkın bir süresi var.
Hayatınızda da kimse istemediğini söylemiştiniz ama hayatınıza birisi girse evlenmemek üzere mi?
İstemiyorum demek yani yok. Uzun süredir de yok.
Evet.
Ee, böyle iyiyim, rahatım, mutluyum, ee, özgürüm. Buna da çok alıştım. Ben yalnızlığı çok seviyorum. Ee, ama tabii hayattır bu. Hiç, hiç belli olmaz.
son olarak şunu sorayım, tiyatro ile ilgili olarak e, çok popüler isimlerin kimi zaman diziler, dizi oyuncularının e, tiyatro yaptığını görüyoruz. Sizce herkes tiyatro yapmalı mı? Tiyatro sahnesinde olmalı mı? Ne söylemek istersiniz?
Ya tiyatro hep derler ya er meydanıdır oyunculuğun diye. Gerçekten de öyledir. Ee, zordur tiyatro. Yani herkes e, yapamayabilir tiyatroyu ama gençlerin mutlaka en az bir oyunu, yani genç oyuncuların mutlaka bir oyunu denemelerini ben öneririm.
Tavsiye. Tavsiye ediyorsunuz.
Yani tavsiye ederim tabii ki.
Peki.
Ya, yaz da geldi aslında efendim. seksen beşime kadar bikini giyeceğinizi de söylemişsiniz. Sizi bu yaz bikinilerle görebilecek miyiz?
Ya ben hayır kaç yaşına kadar giyeceksiniz deyince seksen yaşına kadar giyerim falan dedim. Yoksa daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum çünkü bikininin hani ıslaklık açısından, kolay kuruma açısından falan bikininin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Tamam, son.
Giyerim tabii ki.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Hayırlı olsun diyelim o zaman
Oldu.
Sağ olun.
tekrardan çok sağ olun.
Sağ olun. Hoşça
Evet. Evet, bu tarafa doğru birlikte, evet, bir saniye hemen. Evet. Teşekkürler.
Ben de
Haklısın, haklısın vallahi bu. Erken mi geldin? İlk sen, ilk sen gel. Yok kuyruk var ya. Kuyruk mu? Ama hadi. Vallahi gidecekler.